Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Fruit ünitemize geçiyoruz. Sizlerle birlikte bol bol meyvelere çalışacağız. Hepsinin İngilizcesini öğrenmeye çalışıyoruz bugün arkadaşlar. Peki siz geldiyseniz hemen Mayıs ayı programımız gelsin. Evet, bugün 16 Mayıs Pazartesi, ne yapıyoruz? Fruit meyveler ünitemize geçiyoruz arkadaşlar. Derse geçmeden önce size hemen ödevlerinizi vermek istiyorum. O zaman 0'dan 2'ye tüm dersler kitabımız gelsin. Peki sayfalar kaç? 300 ve 300, 303 arası sizin arkadaşlar. Hemen buradan açıyorum sayfaları. Bunları mutlaka video sonunda yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki burada ne var arkadaşlar? Hem konu anlatımımız var. Bakın burada görselli kelimelerimiz var. Çok tatlılar. Altında da cümle kalıpları var öğrenmemiz gereken. Yan tarafında testimiz var. Burası size ait arkadaşlar. Ve burada da ikinci bölümü var arkadaşlar. Daha rahat anlayacaksınız ikinci bölümde de karıştırmadan hepsini. Yine konu anlatımımız var. Yan tarafta da testimiz var arkadaşlar. 303'e kadar 0'dan 2'ye tüm derslerden size ait. Peki şimdi gelsin Zoru Bankamız arkadaşlar. Peki Zoru Bankası'nda ne yapıyoruz hemen bakalım. Burada da çok güzel sorular çözeceğiz sizlerle birlikte. Buradan da test numaramız 17 ve 18 size ait arkadaşlar. Hemen bakalım. 17 ve 18 nerede acaba? Evet, artık sona çok yaklaştık arkadaşlar. İkinci sınıfı bitiriyoruz neredeyse. Evet, burada ne yapıyoruz hemen bakalım. Testimizi çözüyoruz. 248, 249 size ait. Yan tarafta da diğer testimiz var arkadaşlar. 250, 251, bakın burada görselli sorular var. Çok çok işinize yarayacak bu testler sizin için arkadaşlar. Peki o zaman ödevlerimizi de verdiysek ne yapıyoruz artık, derse başlayalım değil mi? Let's start. Evet arkadaşlar, peki bugün neler yapacağız acaba? Sizlerle birlikte maymunumuz gözlerini açsın değil mi? Evet, açtı bile birini. Peki bugün ne yapıyoruz? Naming fruits, yani meyvelerin isimlerini öğreneceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte İngilizcelerine çalışacağız ve tabii ki de ne yapıyoruz? Expressing likes and dislikes, yani burada sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri nasıl ifade ediyoruz? Onları öğreneceğiz arkadaşlar. Nelerden hoşlandığımızı, nelerden hoşlanmadığımızı söyleyeceğiz. Peki o zaman maymunun gözlerini kapattım ve gelsin buzdolabımız ve içine biz ne yapalım arkadaşlar? Meyvelerimizi koyalım değil mi? Peki o zaman şimdi ben buraya bazı meyve görsellerini sizlerle birlikte buzdolabının raflarına yerleştireceğim arkadaşlar. Bakın meyvelerimiz burada değil mi hepsi? Ama tabii bir de bunların neleri lazım? İngilizceleri lazım arkadaşlar. O zaman yan taraflarına da hemen kelimelerimizi eşleştirip koyalım buraya. Peki o zaman hemen başlayalım buradan arkadaşlar. Evet, burada ne görüyoruz? Bir limon var değil mi? Peki limonun İngilizcesi nedir? Lemon. Bunu sebze bölümüne koyalım mı arkadaşlar? Evet, burada dursun. Buraya girebilir. Lemon ne demekmiş arkadaşlar? Limon demek. Seni buzdolabına koyduk. Bozulmayalım değil mi? Peki o zaman diğerine bakalım. Burada diğer meyvemiz var. Grapes. Bu da ezilmesin. Şurada dursun değil mi arkadaşlar? Grapes neymiş? Üzüm demek arkadaşlar. Grapes üzüm. Bunu unutmayalım.
Peki o zaman böyle büyük bir meyvemiz gelsin. Yazın onu yemeye bayılırız değil mi? Sulu sulu çok güzel olur. Watermelon neymiş arkadaşlar? Karpuz. Karpuzu da böyle bir yere koyalım. Evet, buraya girerse diğer meyveleri kapatabilir. Watermelon neymiş arkadaşlar? Karpuz. Peki devam edelim. Evet. Ne gelsin şimdi? Böyle çok tatlı bir meyve arkadaşlar. Çilek geldi. Strawberry. Çok severiz değil mi? Strawberry. Bu da bir yaz meyvesi. Peki onu da şuraya koyalım madem. Strawberry neymiş arkadaşlar? Çilek. Devam edelim burada. Aa, ne geldi arkadaşlar? Muz geldi elimize. Peki muz ne demek? Banana. Muzu nereye koyalım? Buraya koyalım. Sen de ezilme. Banana neymiş arkadaşlar? Muz demekmiş. Peki onu da koyduk. Dolabımıza yerleştirmeye devam ediyoruz. Tonguç hepsini yiyecek galiba. Peki gelsin buradan diğer meyvemiz. Ben burada böyle kiraz gibi bir şey görüyorum arkadaşlar. Kiraza benziyor galiba. Peki kirazın İngilizcesine cherry. Tabii bunu böyle iki saplı düşünebiliriz. Peki cherry nereye girsin? O da buraya girsin arkadaşlar. Biz buna kiraz diyoruz. Peki. O zaman şimdi ne geliyor acaba? Hemen bakalım. Kavun gelsin arkadaşlar. Kavunu nereye koyalım acaba sizlerle birlikte? Buraya koyabiliriz artık. Girebilir. Peki melon neymiş arkadaşlar? Kavun demekmiş değil mi? Evet, onu da buraya yerleştirdik sizlerle birlikte. Lemon da şurada dursun. Melon kavun demek. Peki devam edelim. Burada ne kaldı elimizde? Evet, portakalımız kaldı. Orange. Portakalı nereye koyalım? Onu da buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle de üstüne kelimesini koyalım altına birlikte. Peki meyvelerimizi yerleştirdik. Tonguç artık istediği meyveyi seçip yiyebilir. İlk önce Tonguç İngilizcelerini bilmen gerekiyor ama bir tekrar söyleyelim mi senle? Peki banana, muz, watermelon, karpuz, grapes, üzüm, cherry, kiraz, strawberry, çilek, melon, kavun, lemon, limon, orange, portakal demek. Evet, meyvelerimizi harika bir şekilde dolaba koyduk ve çıkarttık hepsini tekrardan. Tonguç artık hepsinin İngilizcelerini biliyor. Peki devam edelim. Evet, burada bir kelime alıştırmamız var arkadaşlar. Peki o zaman burada sizlerle birlikte meyvelere boyayalım mı? Evet, boyayalım bence. Çok güzel bir aktivitemiz var burada. Peki cümlelere bakalım ilk önce. Bizden hangi meyveyi hangi renge boyamamız istenmiş acaba? Color zaten boyamak demek. Color the banana yellow. Evet, ne diyor arkadaşlar? Muzu sarıya boya diyor değil mi? Yellow sarı demek. Muzu zaten az önce öğrenmiştik. Peki muzu sarıya boyayalım o zaman sizlerle birlikte. Evet, burada bir muz görselimiz var. Banana. Let's color. Hadi onu boyayalım. Peki onu şöyle güzel bir şekilde boyadık. Burada apple var galiba. Onu boyamamız istenmemiş. Peki o zaman devam edelim. Color the peach orange. Peki bu ne demek arkadaşlar? Şeftali demek değil mi? Onu da yazalım şöyle, şeftali. Peki şeftaliyi biz neye boyuyoruz? Turuncuya. Bakın arkadaşlar, biz meyveler için orange dediğimizde portakal demiş oluyoruz. Ama aynı zamanda orange kelimesini biz nerede görüyoruz? Renklerde de turuncu olarak görüyoruz değil mi arkadaşlar? Zaten portakalın rengi nasıl? Turuncu. Orange kelimesi o zaman hem portakal hem de renk olarak turuncu demek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Peki O zaman şeftalimizi turuncuya boyayacağız. Burada strawberry çilek var. Bunu boyamıyorum. Buradan hemen buldum arkadaşlar ve boyuyoruz sizlerle birlikte. Tabii biz böyle renkleri ve görselleri iyi anlamanız için hafiften boyayalım arkadaşlar. Siz daha iyi anlarsınız. Peki diğerine bakalım. Color the grapes green. Peki üzümü hangi renge boyuyoruz? Yeşile boyuyoruz arkadaşlar. Bakın green ne demek? Yeşil demek değil mi? Peki o zaman hadi boyayalım şöyle. Grapes üzüm demekti. Şöyle boyuyoruz arkadaşlar yeşile. Color the grapes green demiş çünkü cümlemiz bize. O yüzden lemon'ı boyamıyoruz. Peki. Üzümü de ne yaptık arkadaşlar? Yeşile boyadık. Harika. Devam ediyorum. Color the cherry red. Evet. Kirazı hangi renge boyuyormuşuz arkadaşlar? Kırmızıya değil mi? Red. Kırmızı demek. Kiraz hangisinde var? Burada var. O zaman bunu boyuyoruz. Color the cherry red. Okay. Ve boyadık arkadaşlar. Siz de evde böyle kendinize güzel boyamalı aktiviteler yapabilirsiniz. Hem renkleri hem de meyveleri pekiştirmiş olacaksınız. Peki şimdi gelelim. Bugün ne öğrenecektik sizle artık cümle kuralım değil mi? Biz meyvelerimizi öğrendik. Renklerine de çalıştık, bir hatırladık. Peki şimdi sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri nasıl ifade ediyoruz bakalım. Arkadaşlar burada like'la birlikte sevdiğimiz şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Mesela Tonguç böyle yapmış değil mi? Hatta like butonu var. Beğenmek, sevmek demek değil mi? Bu arada videoyu beğendiyseniz onu da basmayı unutmayın arkadaşlar. Peki o zaman ne yapıyoruz? Like'la birlikte biz sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyleri söylüyoruz. Peki burada Tonguç'un yüz ifadesi gayet gülümsüyor. Eliyle de böyle beğendiğini ifade ediyor. O zaman buraya ne yazıyorum? Like yazıyorum arkadaşlar. Ne demiş oluyor Tonguç? Sevdiği meyveleri söylemiş oluyor bize. I like orange and banana. Yani portakalı ve muzu severim dedi arkadaşlar. Peki o zaman like'la birlikte sevdiğimiz şeyleri söylemeyi unutmuyoruz. Devam edelim. Şimdi dislikes bölümüne geldik. Evet, burada sevmediğimiz bir şey arkadaşlar don't like ifadesiyle birlikte söylüyoruz. Bakın burada Tonguç ne yapmış? Sevmiyorum diyor onları değil mi? Bakın gayet uzak duruyor. Burada limonu ve üzümü sevmediğini söyleyecek bize. O zaman ne yazıyorum? Don't like diyorum arkadaşlar. Peki. I don't like lemon and grapes demiş oldu bize Tonguç. Yani limonu ve üzümü sevmem dedi. Sevmediğim şeyleri don't like'la kullanıyoruz. Hatta dislike'la da kullanıyoruz arkadaşlar ama sizin için bu şimdilik yeterli. Şimdi gelelim. Burada ne yapıyoruz? Alıştırmamız bize ne diyor? Write, like or don't like. Yani burada arkadaşlar cümlelere bakıyoruz. Like mı gelecek, don't like mı gelecek karar veriyoruz. Like'la birlikte biz sevdiğimiz şeyleri söylüyoruz. Don't like'la birlikte sevmediğimiz şeyler. Peki o zaman burada arkadaşlarımızın meyvelerine bakalım. Neleri seviyorlar, sevmiyorlar yüz ifadelerinden anlamaya çalışalım. Peki Tonguç böyle karpuzu görmüş, gayet gözleri açılmış. Yani onu çok seviyor herhalde değil mi? O zaman ne diyecek? I like watermelon diyecek arkadaşlar. Evet yazalım. I like watermelon yani karpuzu severim dedi. Tongül'e bakalım, elinde bir kap ne var arkadaşlar?
Çilek var. Peki seviyor mu onu? Hayır, sevmiyor. Yüz ifadesinden öyle anlıyoruz. O zaman ne diyoruz? I don't like strawberries diyoruz arkadaşlar. Tankut'a bakalım, elmayı seviyor mu? Sevmiyor. Yüz ifadesinden böyle mutsuz bir ifade var. O zaman ne diyecek? I don't like apple diyecek arkadaşlar. Sevmiyormuş elmayı. I don't like apple. Elmayı sevmem dedi. Tonguç ne dedi? I like watermelon. Karpuzu severim. Tongül ne dedi? I don't like strawberries. Yani çilekleri sevmem. Peki Tankut ne dedi? I don't like apple. Yani elmayı sevmem dedi bize. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Match fruits with people. Buradaki meyvelerle kişileri eşleştireceğiz. Peki bakalım, burada çok tatlı kalplerimiz var. Bunlarla o zaman biz sevdiğimiz şeyleri ifade ediyoruz, değil mi? Yani Tonguç likes melons diyoruz bu cümlede. Tonguç neyi seviyormuş arkadaşlar? Kavunları. O zaman kavunumuzu bulalım. İşte burada Tonguç'un meyvesini bulduk bile. Peki devam edelim. Tankut neyi seviyor? Tankut likes bananas. Yani Tankut da muzları seviyormuş arkadaşlar. O zaman muzla eşleştirdim. Peki Tongül'e bakalım. Tongül likes orange. Yani Tongül de portakalları seviyor. O zaman Tongül'ün meyvesi de neymiş? Portakal. Orange'mış arkadaşlar. Bu şekilde eşleştirdik. Devam edelim. Evet, geldik alıştırmamıza. Bakalım burada ne diyor? Which matching is wrong? Yani hangi eşleştirme yanlış? Burada kelimeler var. Üstünde de görsellerimiz var. Hadi bakalım hangisi yanlış bulalım. Peach ne demek arkadaşlar? Şeftali demek. That's right. Bu doğru. Lemon limon demek. That's right. Bu da doğru. Apple. Apple elma demek. Burada ne işin var senin? Yanlış değil mi? Bu ne arkadaşlar? Grapes, yani üzüm var. O zaman bu yanlış bir eşleştirme olmuş. Buradaki şıkkımız C şıkkı arkadaşlar. Bu sorunun cevabı. Devam edelim. Burada ne yapmamız isteniyor? Look at the picture and fill in the blank with the correct option. Burada resme bakıp doğru cevabı bulacağız arkadaşlar. Boşluğu doldurmamız gerekiyor. Peki o zaman Tongül'ün yüz ifadesi böyle sevmiyor elinde tuttuğu meyveyi herhalde, değil mi? Peki o zaman ona ne yazacağız acaba? Bakalım, I blank apple. Sevmediğini ifade edeceğiz, değil mi? Peki bulalım. Like ne demekti? Sevmek, beğenmek. O zaman burada kullanamayız. Love yine sevmek demek arkadaşlar. Onu da burada kullanamayız. Don't like, beğenmemek, sevmemek. Evet, bu cümle için kullanabiliriz, değil mi? I don't like apple diyebilir. Yani elmayı sevmem dedi bize. O zaman doğru cevabımız C şıkkı bu soruda. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neler öğrendik? Naming fruits, yani meyvelerin İngilizcelerini öğrendik arkadaşlar sizlerle birlikte. Sonrasında onları cümle içinde kullandık. Sevdiğimiz meyveleri, sevmediğimiz meyveleri söyledik. Bu arada siz de kendinize böyle bir liste hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarafa sevdiğiniz meyvelerin listesini yapın ve cümle kurun. Bu tarafa da kağıdınızı sevmediğiniz meyveleri yazıp cümlenizi kurabilirsiniz. Hatta görsellerle de şenlendirebilirsiniz arkadaşlar içeriğinizi. Peki o zaman bugünkü dersimizin sonuna geldik ve şimdi gelelim ödüllü sorumuza arkadaşlar. Bu soru size ait. Thank you for listening to me. Goodbye, see you and take care.